Din hayattır. Hayatın her alanında, İslam ve insanın kesiştiği her noktada merak ettiğiniz ve sorguladığınız meseleleri Kur'an ve sünnet çerçevesinde gündemimize alıyoruz. Tıp, ekonomi ve iktisat, helaller ve haramlar, sosyal hayat ve aile. Hac, ihram, rükün, vekalet. Kimler hacca gitmekle yükümlüdür? Sağlık sorunları haccın farziyetini düşürür mü? Haccın şartları ve rükünleri nelerdir? İhrama giren kimse nelere dikkat etmelidir? Vekalet yoluyla haccın şartları nelerdir? Doktor Mustafa Güvenç'in sunumu, Din İşleri Yüksek Kurulu üyesi İdris Bozkurt ve Din İşleri Yüksek Kurulu uzmanı Doktor Yahya Solmaz'ın katılımıyla hüküm ve hikmetleriyle hac ibadeti konusunu konuşacağımız dini gündem, çarşamba saat 21.30'da Diyanet TV'de.